Gelsene.
Ben geçen sene 16 yaşındayken Ticaret Meslek Lisesi'nde okuyordum. Benim annemin teyzesi olan şahıs Bülent Tarıkul isminde bir adam bizim evimize sürekli gelip gidiyordu. Akraba niyetine gelip gidiyordu. O işte zamanla bize gelip giderken bazı bana karşı şeyleri farklılaştı. Daha önceden ben liseye giderken ilk önce annesini yollamış beni istetmeye. Babama gizli söylemiş. Babam ilk başta kabul etmedi. Sonra annesi annemle ben varken evde benle konuşmaya başladı. Biz de reddettik. Daha sonra işte üst üste geldiler birkaç defa. Sonra işte ben hastaneye giderken babamla bizim önümüzde o şahıs çıktı. Babamın yolunu kesti. Ben de ona bizi rahatsız etme, bizi rahat bırak diye konuştum. Ondan sonra o da bana mesajda sus salak, köpek gibi avlama, sana sorulursa cevap ver diye bana hakaret etti. Daha sonra bu böyle devam edince biz de mahkemeye başvurduk. Duruşmanın sonucunda işte 1,5 lira para cezası verildi ona. Biz de bu kararı beğenmedik, yani sinirlendik, kaldıramadık. Mahkeme çıkışı kavga ettik. O kavga sonucunda iki taraf suçlu çıktı. İki taraf uzlaşmak zorunda kaldı. Daha sonra ben okulu bırakmak zorunda kaldım. Bir seneye yaklaşık psikolojik tedavi gördüm. Hala daha da görüyorum, ilaç kullanıyorum. İşte kafamı toplayamadığımdan okulumu bırakmak zorunda da kaldım. Hayallerim vardı, polis olmak istiyordum. Hala daha istiyorum. Bırakmış değilim. Ben bu işin sonunda bırakmayacağım. Mücadeleme devam edeceğim. Benim hakkımda dedikodular çıkardı. Mahallede, hatta benim şu anda mahallede ismim çok geçiyor. Ben bundan çok rahatsızım.
Ha.
Benle ilgili işte ben onunla ilişki yaşadım. Bilmem ne yaptım. Beni evlendi, boşandı demiş. Benim hayatımı mahvetti. Yani benim günahıma giriyorlar, iftira atıyorlar. Ben kim yani kolay kolay sokağa çıkıp birinin yüzüne bakamaz oldum.
Bilmiyorum ben o kadar bakmadım ki. Sen o şey ara kablosu akşam da gel.
Yani yapsam da yapmasam da. Yani gururumu yedirip de biri karşıma çıkar bana şu lafı der. Yani gene bırakırım diye korktum. Güvenemedim, başlayamadım okuluma. Bırakmak zorunda kalırım diye.
Burayı doldu. Arkaya geç, arkaya. Tüpü çek bu yana. O kutları bu yana. Bir şeyler yap işte. Çöpten alıyorum, yiyorum. Aha bak. Borcum var benim. Bir sürü borcum da var. Ha, ben bunu... Vallahi aldım. Bak akşam gel. Kaç kişi var evde gör. Vallahi razı olsun. Yetiyor de.
Biliyor musun? Müsait misin?
Fotokopi çekiyorsun da.
Tamam abi. Hadi görüşürüz.
Gelelim.